Vestel'le Her Yerde Pilates'e hoş geldiniz. Şimdi sizin için çok güzel bir ders hazırladık. E, partnerinizle, eşinizle, arkadaşınızla evde yapabileceğiniz çok güzel seriler hazırladık. Şimdi hazırsanız çok güzel bir ders akışını yapacağız. Oturarak başlıyoruz. Oturma pozisyonuna geldik. Ve kalça kemiklerimi yere oturtuyorum. İyice bastırıyorum. Her iki dizimi büktüm ve diz kapağımın arkasını şöyle ellerimle kavradım. Omurgayı önce dimdik tutmaya çalıştım. Şöyle yukarı doğru bir uzan. Uzan iyice. Karnını içeride tut ve nefes aldığımızda omurgayı yavaşça geriye doğru yuvarlayalım. Kollarımız düzleşti. Nefes verdiğimizde yukarı doğru kalktık ve tekrar başlangıç pozisyonundayız. Devam ediyoruz. Burnumuzdan aldık ve ağzımızdan kocaman bir nefes verdik. Al nefes ve ver nefes. Son iki yapalım. Kalça kemikleri yukarı dönüyor ve başlangıç. Son kez yapalım. Süper. Hala dik pozisyondayım. Omurgam aktif ve bu defa omurgayı yuvarlarken kollarımı bırakıp tek ayağımı ileriye doğru uzatıyorum ve tekrar başlangıç pozisyonuna geliyorum. Ters ayak. Süper. Son dört yapalım. Karnını hep aktif tutmaya çalış. Son iki. Ve son kez yapalım. Tekrar başlangıç pozisyondayız. Burada omurganın aktif, karnının aktif olduğuna dikkat et ve hep dik durmaya çalış bu pozisyonda. Şimdi bunu bir tık arttıralım. Bu defa her iki ayak ileri doğru uzayacak. Yuvarlandık ve tekrar geriye geldik. Ayak tabanın yeri böyle süpürsün ve tekrar geriye kalk. Dört kez daha yapalım. Üç, iki, son kez. Süperiz. Ve yavaşça kollarımızı şöyle geriye doğru açtık. Biraz matın önüne kaydım. Ve ayaklarımı teker teker ileriye uzattım. Şöyle kalçayı yukarı doğru kaldırıp iyice tavana doğru itmeye çalışalım. Ve yavaşça indirelim. Burada bilekleriniz nasıl rahat ediyorsa o şekilde kullanın. Böyle de kullanabilirsiniz. Aldık nefes. Vererek yavaşça indirdik. Tekrar aldık nefes.
Vererek yavaşça indirdik. Burada göğüs kafesini iyice açmaya çalış. Gün içerisinde yeterince kapandı. Son kez. Al nefesini. Kalçam sıkı, ver ve rahatla. Süper. Yavaşça kollarını öne doğru götür. Sırtındaki yuvarlanmayı hissederek omurgayı ileriye doğru uzat. Parmak ucunu point yap. İleri doğru gergin olsun. Ve şimdi yavaşça omurgayı yuvarlayarak başlangıç pozisyonuna gel. Süper. Ve kollarımı indirdim. Kalçamı bir tık öne aldım. Şimdi birazcık ellerimle tekrardan şöyle diz kapağımın arkasını yakaladım ve kalçayı bir tık öne kaydırdım. Tekrar omurgayı yuvarlamaya başlıyorum. Ayaklarım kalkıyor ve yavaşça sırt üstü yatıyorum. Ve burada kürek kemiğimin alt ucuna kadar gövdeyi yukarıda tutuyorum. Diz kapağımın arkasından tek ayağımı ileriye doğru uzatıp diğer dizime dokunuyorum. Nefes ver ve değiştir. Gövde yukarıda, parmak ucu pointte. Devam et akışa. Karnını içeride aktif tutmaya çalış. Sakın bırakma gövdeni. Gövde yukarıda, son beş, dört, üç, iki, karşıya bak ve son. Yakala her iki ayağını da, omurgayı yuvarla ve ayaklarını teker teker yere koy. Kollarını geriye doğru uzat, ayaklarını ileriye doğru uzat. Şöyle bir rahatla. Kollarını ve bacaklarını birbirine çektiğini hayal et. İyice rahatla. Tekrar kollarını yukarı doğru kaldırdın. Gövdeyi kaldırdık. Ve dizlerimizi kendimize doğru çektik. Tekrar küçük bir destekle kendimizi yukarı kaldırdık. Yine kürek kemiğinin alt ucundayım. Kollar geriye, ayaklar ileriye ve sarıl. Tekrar. Parmak ucu pointte. Gövdeyi düşürme. Al nefes ve ver. Üç kez daha. İki. Son kez. Kal burada. Kal. Bu defa bacaklarını düz bir pozisyona getirdim. Ellerimle destek aldım. Gövdeyi bir tık daha kaldırdım. Tek bacağımı aşağıya doğru indiriyorum. Yukarıdaki parmak ucumu flex yapıyorum. Nefes ver ve değiştir. Devam. Bacağın arkasında küçük gerilmeler olsun. Dizini bükmemeye çalış. Devam. Son dört, üç, iki ve son. Yakala her iki dizini. Yuvarla omurgayı. Ayaklarını teker teker yere koy ve rahatla. Süper. Karnım çalıştı. Bacaklarımın arkası rahatladı. Çok güzel hissettik. Eller yanlarda. Ve şimdi çok sevdiğimiz köprü hareketini yapacağız. Ayaklarımızı kalça genişliğinde açtık. Ellerimizden destek aldık. Omuzlar rahat.
Nefes aldık. Nefes verirken önce belimizi bir doldurduk ve buradan kalçayı yuvarlayarak, omurgayı yuvarlayarak yavaş yukarı doğru kaldırdık. Tekrar yuvarlayarak indirdim. Belimizde hassasiyet varsa omurgayı yuvarlamanızı istemiyorum. Düz bir şekilde kaldırın ve düz bir şekilde indirin. Yoksa yuvarlayarak kaldırın ve devam edin harekete. Dört kez daha yapalım. Karnım, kalçam ve bacaklarım sıkı. Hareketi bozma. İyi it iyice kalçanı tavana kadar. Son üç. İki. Biraz fazladan yaptırıyor olabilirim size. Çalışmanızı istiyorum ve son kez. Burada kal. Kalçam sıkı, karnım aktif ve tek bacağını yukarı doğru kaldır. Şimdi parmak ucunda küçük pumplar yap. Tavana dokun. beş, dört, üç, iki ve son. Kalça hala yukarıda. Değiştir. Point. Dokun tavana. beş, dört, üç, iki ve son. Koy ayağını ve omurgayı yuvarlayarak teker teker in. Ve son olarak kalça kemiğini yere koy. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Kollarını geriye doğru uzat. Şimdi beşe kadar sayacağım. beş dediğimde parmak ucunda olacağız. Yani omurgayı yukarı doğru yuvarlayacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Uzan ileri. Yavaşça geriye gel. Omurgayı dikleştir ve rahatla. Süper. Çok güzel. Şimdi biraz ayakta devam edeceğiz. Biraz büyük kas grubumuzun da çalışmasını istiyorum. Şöyle ayaklarımızı kalça genişliğinden biraz daha fazla olacak şekilde açıyoruz. Ve her iki eklemi bükerken aslında üç eklemi diz, ayak bileği ve kalça. Kolları ileri doğru uzattım. Ve kaldırırken parmak ucuna doğru uzat, kollarını geriye it. Tekrar in ve burada parmak ucuna uza. Dengen bir tık bozulacak ama parmak ucunda kalmaya çalış. Devam et. Son beş, dört, üç, iki, son kez. Yavaşça indik ve rahatladık. Ayaklarımız yine kalça genişliğinden bir tık daha fazla olacak şekilde açık. Ve tekrar dizlerimi büktüm. Aynı açıya geldim. Kalça geride. Gövdemi hafif öne doğru indiriyorum. Her iki elimi şöyle geriye doğru çevirdim. Nefes verdiğinde elinin içiyle tavana dokunmaya çalış ve tekrar aşağıya indir.
Evet, gözlerine tamamen yeri görüyor ol. Başını hiçbir şekilde hareket ettirmiyorsun ve kürek kemiklerinin arkada yaklaştığını hisset. Yaklaşsın ve uzaklaşsın. Devam et. Son beş yapalım. dört, üç, karnım aktif yine. Omuzlar geriye. Son iki ve son. Şimdi şunu istiyorum. Her iki kolunu da ileri doğru uzat. Ve kolunu geriye doğru iterken gövdeye bir rotasyon yap. Geriye doğru çevirdiğin eline bak. Tekrar ortaya gel. Ters taraf. Geriye doğru bak. Ve ortaya gel. Devam et. Bunu yaparken her iki elini de birini çektiğini hayal et. Gövdeyi öne düşürme. Gövdeyi bacaklarını taşıyor olsun. Son üç. Omurgana yüklenmemeye çalış. iki. Son kez. Yavaşça dizler bükülü, kollarımı aşağıya doğru bıraktım. Dizlerimi açmadan omurgayı aşağıya doğru indirdim ve ellerimle yeri yakaladım. Ayaklarımı hafif yanlara doğru açtım. Kalçayı tavana doğru itiyorum ve tekrar indiriyorum. Kalçayı tavana itiyorum ve indiriyorum. İki kez daha. Son kez. Dizlerini bük ve aşağıda kal. Şimdi omurgayı yuvarla yavaşça yukarıya doğru. Ve dizlerini şimdi düzleştir. Ve aç göğüs kafesini. Süper. Şimdi ayaklarımı tekrar kapattım. Ve kollarımı yanlara doğru açtım. Şöyle bir T oldum. Şu kalça kemikleri karşıyı gösterecek. Hiç hareket etmeyecek şekilde. Gövdeyi yana doğru çeviriyoruz. Al nefes. Ver ve ortaya gel. Al nefes. Ver ve ortaya gel. Her iki kolunun hizasını bozmamaya çalış. Kalça kemikleri sürekli karşıyı göstersin. Üst gövden hareket ediyor. Son üç. Al ve ver. Döndüğünde al nefes. Ortaya geldiğinde ver. Son kez ver. Yavaşça ellerini enseni yakala. Şöyle göğüs kafesini tavana doğru bir aç. Sırtında şöyle küçük bir C yap. Çok küçük. Çeneni hafif yukarı doğru kaldır. Ve şimdi yavaşça başını öne doğru indir. Kollarını aşağıya doğru bırak. Ve omurgayı yuvarla şimdi başından başlayarak öne doğru teker teker gitmeye başla. Omurga yuvarlanıyor. Ve şimdi dört adımda öne doğru gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. Koy dizlerini yere ve child pozisyona geç. Biraz rahatla burada. Sırtın rahatlasın. Az önce sırt çalıştık. Orası biraz gerildi. Şimdi orayı rahatlattım. Ve tekrar dört ayak pozisyonuna geri geldim.
Bu açıdayken tek ayağımı şöyle geriye doğru uzattım gergin bir şekilde ve ayağımın yönündeki kolumu yavaşça yukarı doğru açıyorum. Burada bir rotasyon yapıyorum. Göğüs kafesini aç tavana. Aç. Dön iyice. Yavaşça geriye gel. Dizimi yerine koydum. Ters ayak için aynısını yapıyorum. Kolumu iyice açıyorum tavana doğru. Burada bir rotasyon oluyor. Gör tavanı. Gör. Gör. Kalçanı çok dağıtma. Küçük bir rotasyon olabilir. Yavaşça indir. Ve dizini yerine koy. Her iki parmak ucunda yeri kavra. Kalçayı yukarı doğru kaldır. Topuklarını yavaşça yere doğru bastırmaya çalış. Bacakların arkasına bir gerilme olsun. İyi bir gerilme olsun. Ve şimdi çapraz ayak bileğine doğru uzan. Evet, çevirmeye çalış kendini. Süper. Bacağın arkası gerilsin. Tekrar geriye koy. Ve ters taraf için istiyorum aynısını. Ve tekrar geriye koy. Yavaşça dizlerini bük. Child pozisyona. Geri gel ve rahatla. Omurganı iyice rahatlat. Ve omurgayı böyle teker teker yuvarlayarak yukarı doğru kalk. Süper. Güzel. Evet. Bizimle bu dersi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Vestel'in YouTube kanalında çok güzel diğer egzersizlerimizde görüşmek üzere. Pilates'te kalın, sevgiyle kalın.